Kariyer Günlüğü programına hoş geldiniz. Ee, bu arada unutmadan kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Üniversitede aldığımız eğitim ve diploma ile yetinmeyip yapmak istediklerimizle ilgili bir plan yaparak kendimizi daha da çok geliştiriyoruz. Bakalım konuğumuz bir plan yapmış mı? Neler yapmış hep birlikte öğrenelim. Kariyer Günlüğü'nün bugünkü konuğu Yakın Doğu Üniversitesi mezunlarından C G V Mars Cinema Group C O O'su Nurdan Ulu Horozoğlu. Sevgili Nurdan Hanım, Kariyer Günlüğü programına hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle Chief Operating Officer yani C O O dediğimiz tanımı bir açıklayabilir misin bize?
Ee, evet, çünkü her e, iş faaliyetinde farklı tabii title'lar var. E, bizde de eğlence sektöründe bir takım böyle farklı title'lar var. Aslında şöyle açıklayabiliriz. Faaliyet gösterdiğiniz alandaki tüm operasyonların bağlı olduğu division burası. Yani e, operasyon derken sinemada nasıl bir operasyon aklınıza geliyor? Mesela bilet satışı değil mi? Bir bilet satışı oluyor ki izleyicilerimiz filme geliyor. Bu işin bir marketingi var, bir film programlama işi var, bir P R'ı var, e, dağıtım şirketi var, e, büfesi var ve bu alandaki bütün operasyonlar bana bağlı. Şirket aslında büyük bir şirket, bizim şirketimiz. bin dört yüz kişi e, operasyon takımına bağlı, e, benim yönetimimde devam ediyor.
Harika. Peki e, siz ün-, üniversitede e, uluslararası ilişkiler e, okudun. E, bu arada siz sen tabiri karışıyor. Arkadaşlar biz evet, e, üniversite, aynı üniversiteden ve aynı dönemlerden de mezunuz ayrıca.
Evet, senle devam edebiliriz.
E, eğlence ve e, med-, medya sektörüne diyelim nasıl adım attın? Üniversitede uluslararası ilişkiler okudun sonuçta.
Vallahi şimdi itirafta bulunacağım aslında ben burada. Çünkü ben e, üniversite üçteyken, hani bizim bu stajlarımız başladı üniversitede. E, işte konsolosluklar, diplomasi vesaire bu zorunlu e, şeylerde e, çok sıkıldım. Yani sıkılınca da kesinlikle alanımı değiştirmeye karar verdim. Ve gerçekten medyaya yönelmek istedim. Hep aklımda böyle bir e, reklam, pazarlama, e, satış destek, hep bu alanlar vardı. E, son sınıfta da bununla ilgili aslında stajlarımı yaptım. E, Star T V'de staj yapmıştım ve ilk işim de medya olarak Star T V oldu. Türkiye'nin ilk televizyon kanalı. Yani ben çok planlı gittim kariyer hayatıma.
E, bu güzel.
Herkese de bunu tavsiye ediyorum tabii ki, evet.
Harika. Özellikle üniversite yıllarında bu planları yapmak gerçekten çok faydalı. Ee, bakın ileriye e, baktığımız zaman e, sonuçlarını gördüğümüzde mükemmel e, sonuçlar ortaya çıkıyor. Bu da siz, siz de buna çok iyi bir örnek oluşturuyorsunuz.
Yani şöyle, e, gerçekten insanın sevdiği ve istediği işi yapıyor olduğunda mutlu oluyorsunuz. Çünkü iş hayatı e, günümüzün çok büyük bir kısmını alıyor. Hepimiz hani ailemizden çok aslında işteki arkadaşlarımızı, ekibimizi ve o şeyi tadıyoruz. E, o yüzden de bence planlı olmak, istediğimiz işi yapmak, keyif almak çok önemli. E, ben de istediğim bir işi yapıyorum ve yirmi dört yıldır da aralıksız çalışıyorum.
Ee, üniversite okuyan arkadaşlara kesinlikle önerimiz buradan e, mutlaka stajlarını ihmal etmesinler. Zorunlu olmasa dahi e, üniversite eğitimleri esnasında staj yapmak çok önemli. İleride iş hayatına daha önde başlamanızı bu sayede sağlıyorsunuz. Peki e, e, bin, bin beş yüz rakamı, bin dört yüz rakamı bu oldukça e, büyük bir rakam.
bin dört yüz, bin dört yüz.
E, bu kadar e, kişiyle çalışmak, e, ekip lideri olmak e, çok da kolay olmasa gerek. Kendinizi yenilemek ve e, sürekli geliştirmek zorunda olduğunuz oluyor mu? Hissediyor musunuz bunu?
E tabii çünkü her şey değişiyor. İşte geçen sene mesela e, hiç hayatımızda olmayan bir sinema yasası çıktı. E, kanun çıktı ve biz ona göre hareket etmek zorunda kaldık. Mecburen e, siz de kaslarınızı ona göre geliştiriyorsunuz iş hayatında. Şimdi bendeki durum şöyle, biz hani Cinemaximum sinemalar olarak hani C G V Mars diye geçiyoruz ama herkesin aslında bildiği bir e, marka var orada, Cinemaximum. Bu marka yüz altı tane lokasyonda varız ve Türkiye'nin hemen hemen her yerinde varız. E, tabii ki ayrı ayrı e, ekipler var ama e, baktığınız zaman tabii core ekibe on beş yirmi kişiyle aslında e, herkesi yönetebiliyorsunuz. Çok güzel bir sistem var e, ve teknoloji var e, bununla ilgili. E, o yüzden de çok da zor olmuyor. E, sistemi kurduktan sonra tabii ki zor olmuyor. Yani sistem e, kurulmazsa çok büyük kaotik işler olabilir. Yani çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü büyük bir faaliyet. E, çünkü sürekli bir film yayınlıyorsunuz. Orada teknik arızalar olabilir. Müşteri memnuniyeti önemli. Tabii ki Türkiye'deki e, box office'e baktığımız zaman işte geçen seneyi baz alayım ben. Bu sene tabii ki maalesef hala sinemalarımız kapalı Covid nedeniyle. Geçen sene elli dokuz milyon kişi Türkiye'de sinemaya gitti. E, bunun otuz beş milyonu Cinemaximum'a geldi. E, böyle bir misafir ağırlıyoruz.
Adet olarak baktığımızda.
Ee, evet e, ve e, anladığım kadarıyla sadece sinema göstermekle kalmıyorsunuz. E, bu salonların sürekli e, işlemesi, ne bileyim, e, catering'i, e, daha birçok.
Galalar var, evet, evet, galalarda castingler var. Yani şöyle Alper, yani biz e, tabii şimdi misafirlerimiz bilet alıp sinemaya geliyorlar. Birçok kişi haklı olarak Cinemaximum sadece hani film seyretmek için gelinen bir e, sosyal alan gibi göze, görebilirler. Ve biz de kültür sanat alanındayız. Evet ama biz işte görünmeyen kısmını ben orada senin soruna biraz cevap vereyim. E, gala düzenliyoruz. Bütün filmlerin, aslında Türk filmlerin galalarını yapıyor. Yapım şirketleri yapıyor. E, basını ağırlıyoruz. E, çünkü her film vizyona çıkmadan önce basın gösterimi oluyor. Onları yapıyoruz. Çocuklar için e, doğum günü organizasyonları yapıyoruz. Bazı salonlarımızı PlayStation etkinlik için kapatıyoruz. E, bazı holdingler gelip bizde e, aslında o seneki e, toplantılarını, arama toplantılarını, brainstorminglerini bize yapmak istiyorlar. O salonları kapatıyoruz. E, onlara yine catering hizmeti veriyoruz. Aslında sinemayı çok enteresan alanlarda kullanabiliyorsunuz. Çünkü e, işte teknoloji mesela olarak kullananlar da var. İşte bizim e, çok enteresan Türkiye'de ilk defa hani C G V Holding'in bizi satın almasıyla başlayan bir serüvende e, dört D X dediğimiz mesela bir e, salonumuz var. İşte koltuk hareket ediyor, rüzgar geliyor, su püskürüyor. Aslında beş duyu organına biz aynı anda e, his veriyoruz diye bunu tabir ediyoruz. Bazı reklam veren gelip orada mesela Ciklet markasının kokusunu oraya adapte etmeye çalışıyor. Böyle bir işbirliğine giriyoruz. Ya da işte bir deterjan markası orada kokuyu veriyor izleyicilere, e, bunu hissettiriyor falan. Çok gerçekten böyle üç yüz altmış derece aslında hizmet vermeye çalışıyor. Bir de tabii bizim reklam tarafımız ve medya tarafımız var ki benim en büyük uzmanlık alanım aslında orada yıllarca.
Aa, evet. E, peki e, bu e, sinema salonlarını e, çeşitli organizasyonlara veriyorsunuz. Belki biz de bir gün e, dernek olarak bir organizasyonumuzu bu şekilde yapmak isteriz.
Ne kadar güzel olur. Çünkü e, ciddi şekilde e, çok konsantre oluyor herkes sinema salonunda. Çünkü büyük bir perde, iyi bir ses sistemi, telefondan uzak, herkes birbirine yakın ve sosyal faaliyette. E, çok memnun oluruz. Ağırlamak da isterim ayrıca.
Çok teşekkür ederim. Bu sözü e, bir not alıyorum. E, özelden bana soran bir arkadaşım sinema salonları ne zaman açılacak diye soruyor.
Tabii.
Bu arada arkadaşlar
Keşke ben de tarihi bilsem.
Canlı yayındayız. Sorularınız varsa lütfen e, yazabilirsiniz. E, evet, sinema salonları ne zaman açılıyor Nurdan?
E, valla biz de bekliyoruz çünkü biz şunu biliyorduk, hani en son fazla bakanlık bizi değerlendirecekti. Şimdi artık hani duyuyoruz açıklamaların hepsini, yavaş yavaş geliyor. E, tarih bilmiyorum, resmi bir açıklama yok ama artık hani yavaş yavaş açıldığına göre her şey, yeni normale döndüğümüze göre biz de yaz ayları içinde herhalde artık açılış yapacağız. Çünkü bize bir kılavuz bekliyoruz, hazırlık kılavuzu. Misafirliğimizin sağlığı için. E, en önemli şey bu çünkü hani e, biz e, diğer türlü hazırlık yaparız ama e, bununla birlikte başta çok özledik. Yani e, hatta ben de şu an özlediysek sebebi var diye bir kampanya yürütüyorum Cinemaximum olarak. Herkes özledi her şeyi.
Çok doğru. Evet, en, en çok özlediğimiz şeylerden bir tanesi de e, sinema ve eğlenmek tabii ki. E, şimdi e, çok büyük bir e, markanın e, Türkiye'deki liderisin. E, çocukluğunda ya da üniversite yaşamında hiç böyle bir şey hayal ediyor muydun?
E, yok, bu kadar hayal etmiyordum ama her zaman böyle bir hani medya dünyası, böyle bir e, sektör olarak hani aklımda bu vardı. E, işte tabii şöyle, hem hani bu büyük bir şans, istediğiniz şeyle birlikte e, entegre olması ama bir yanda da gerçekten büyük bir efor, çok çalışma, sabat, bunların hepsi aslında bence önemli işler. Ee, hani ben gerçekten şu an üniversitedeki arkadaşlarımın hepsine e, ne istediklerini bilmeleri gerektiğini, bunun yolunda muhakkak fedakarlık yapmaları gerektiğini, sonsuz bir çalışma gerektiğini hani söyleyeceğim. Çünkü hiçbir şey çalışmadan, bir efor sarf etmeden olmuyor. Ee, bayramınız yok, hafta sonunuz yok. Çünkü üç yüz altmış beş gün aslında faaliyet gösteren yerlerdir televizyon kanalları ve e, sinemalar. E, böyle bakmak lazım bu akış, bu bakış açısıyla ve hep gündeme ayak uydurmak lazım. Yani hep bir e, takipte olacaksınız, kendinizi eğiteceksiniz, seminerlere katılacaksınız, dünyayı takip edeceksiniz. E, benim şansım şuydu, Türkiye'de ben e, Star T V ile başladıktan sonra C N N'e geçtim, Time Warner grubu. Oradan Fox'a geçtim, Murdoch grubu. Yani aslında hep global şirketlerle çalıştım. O global şirketlerin size kattığı know-how'lar çok önemli. E, bunlardan bir şey öğrenerek e, hep devam ettim hayatım boyunca. Ve şimdi de artık en üst düzey yönetici olma yolunda ilerliyorum. E, daha yolum var benim de, bitmedi. Yani hani e, daha var. E, kendimi de o yüzden daha önceki örneklerde hep eğitmeye e, devam ediyorum.
Peki e, bizi izleyen arkadaşlara e, senin gibi e, başarılı bir genç yaşta başarılı bir üst düzey yönetici olmak isteyen arkadaşlara e, az evvel söyledin gerçi ama spesifik bir tavsiyen olur mu? Şunu yapın e, diyebilir misin?
Yani şimdi gençleri ben hani takip ediyorum. Hani benim de on yedi yaşında oğlum var. Hani biraz daha böyle sıkılan, her şeye biraz daha hazır, e, önlerine sunulması böyle alışılmış bir gençlik var. E, bizim zamanımızda öyle değildi. Biz böyle kendimiz biraz daha kopararak bu işleri hani yapardık. E, bana biraz e, çalışmak çok önemli. E, kafa yormak önemli. E, eğitimi de e, gerçekten üniversiteden sonra da artık e, daha da ileriye götürmek lazım. Yani bizim zamanımızda master'dan sonra duruyordu belki bu işler ama şimdi tabii ki doktorası var, bunun yurt dışı eğitimleri var, dil eğitimleri var. E, bunlarla da yollarına devam etmeleri lazım. Aslında yeni neslin işi bizden biraz daha zor sanki. E, ama e, işte sonunda keyifli bir e, iş ve keyifli bir ünvan istiyorlarsa emek şart.
Bu konuda katılıyorum. E, peki bu merak ettiğim için her konuğuma soruyorum. E, yoğun çalışıyorsun. Yönetici olmak e, gerçekten e, insanın bazen e, günde yirmi saat çalışmasını, belki daha fazla çalışmasını gerektiriyor olabilir. Ama buna rağmen özel bir ilgi alanını veyahut e, hobin var mı?
Valla ben hobimi işte işe çevirdim. Sinema <laughs> seyretmeyi çok severim aslında. Sinema seyrediyorum. O çok güzel bir şey. Hatta vizyona girmeden önce seyrediyorum filmleri. Yani böyle bir şansım var. Onun haricinde de e, spor yapıyorum. E, düzenli olarak spor yapmaya çalışıyorum. E, geçen sene sırtaki derslerine katılmaya e, arkadaşlarımla karar vermiştim. Ona devam ettim. Aslında e, çok yoğun olmama rağmen kendimi e, iyi hissettirecek, e, moral e, bana sağlayacak işleri yapmaya çalışıyorum. E, pozitif olmak çünkü çok önemli. İş hayatında da çok önemli.
Harika. Ee, seninle sohbet etmek çok güzeldi. Ee, belki e, belki e, uzun zamandır seni görmemiş arkadaşlarımız da e, ekran sayesinde e, görmüş oldular.
Çok teşekkür ederim.
E, beni kor- kırmayıp e, konuğum olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Ee, bir de karantina günleri atladık. Ee, zaten evdeydik. Ee, umarım e, faydalı olacaktır. Ee, ve yeni nesil arkadaşlar, yani yeni bu bölümü gazetecilik, e, basın, e, sinema okuyan, uluslararası ilişkiler okuyan bütün arkadaşlarım belki sinema sektörüne belki e, yönlenirler. Çünkü çok alan var. Hani bunun film tarafı var, yapım tarafı var, dağıtım tarafı var, pazarlama tarafı var. Çok alanı var. E, akıllarında belki bir şeyler belirmiştir. E, umarım faydalı olmuşuzdur.
E, bence olmuştur. Çok teşekkür ediyorum yeniden.
Ben çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Evet, e, sevgili izleyenler, Kariyer Günlüğü'nü YADOMED T V için hazırlıyoruz. Programımızı eğitim ve iş hayatındaki deneyimlerini gençlere hazırla, gençlere aktarmak isteyen konuklarımızla birlikte e, yapıyoruz. Ve siz de bize katılmak istiyorsanız lütfen bize ulaşın. E, YADOMED T V'ye abone olmayı unutmayın. iki Haziran Salı günkü konuğum Yakın Doğu Üniversitesi mezunlarından mimar ve iş kadını, Design Work firmasının sahibi Burcu Turan hanımefendi olacak. Bize tasarım ve tekstil dünyasında merak ettiklerimizi anlatacak. Kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.